Artist oyuncudan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle Hunger Games'in birinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda The Flying Gamers'tan Emre var.
Ben buradayım, hello. Enes neredesin?
Emre, bence gemide buluşuruz. Birinci gemiye sen, ben gideyim. İkinci gemiye sen.
Oğlum ikimiz de birinciye gidelim.
Tamam. Yardır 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 yardır.
Ben gemiye daha yakınım.
Yardır yardır yardır. Yardır abi yardır.
Hadi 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 hadi. Koşabilirim. Koşabilirim. Yardırabilirim. O adamdan önce ben gitmek istiyorum. What the fuck?
Hadi Emre hadi.
Wow. Fıçık. Suya.
Vah, hadi Emre. İlk biz gemiye gideceğiz.
Ha, sudan çıkamadım. Ha, ha.
Hadi Emre, ilk gemiye, ilk gemiye, ilk gemiye.
Hayır hayır hayır, adam adam. Ha tamam, ben gidiyorum, sorun yok.
Tamam, ben de arkandayım tam.
Sen o arkadaki adamı durdur, ben gemiye yardırayım. O arkadaki adam gemiye ulaşmasın. Arkadan adam geliyor oğlum, oyalı onu.
Tamam, vuracağım ona.
Ben buradan kılıç mılıç vurayım, vur ona.
Tamam, vuracağım ona.
Hayır.
Tamam, vurdum biraz. Ha, adam gidiyor, tamam. Emre bana bir şeyler ver.
Al oğlum.
Emre adam geliyor mu bak. Emre kılıçlısın sen.
Bende kılıç yok. Bende olta var.
Kolla işte. Kolla işte kimler geliyor diye.
Ben chestleri tarıyorum.
Aa, bir kılıcım var. Kimse buraya gelemeyecek.
Sen neredesin?
Ben mi? Ben şu an içindeyim işte.
Ben alttaki chestleri alıyorum.
Emre.
Ha.
Çubuk var mı sende?
Evet.
Bende de var. Sen kısa kılıç vereyim mi?
Ver ver.
Gel. Adam var. Yok, adam yokmuş. La hiç de mi çubuk çıkmaz be? Kanka kaç tane çubuğun var?
Bir.
Bir tane daha ver de ikimize demir kılıç yapalım.
Ben şu arkadaki chestleri bir alayım. Aa, bende taş kılıç var.
Adamlar geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Oğlum isteriz isteriz çıkmaz. Bir çubuk çıkmıyor be.
Sana iron pantolon buldum. Bir de iron chest.
Kanka adam geliyor, adam geliyor.
Adam geliyorsa vur işte. Döv onu. Ben burada chestleri soyuyorum. Oğlum bir sürü taş kılıç var la. Ben demir set oluyorum ha.
Aldım adamı.
İyi aldın da ben lagda kaldım mübarek. Tamam düzeldi.
Adam yok. Oğlum senin çubuk yok mu lan?
Bir tane çubuğum var da. Ha bir tane daha buldum.
Tamam gel bana, gel bana. Bende bir diamond var kanka.
Ben full demir setim.
Bir diamond'ım var, gel.
Full iron.
Gelsene oğlum dışarı.
Dur üstteki çıkış yolunu bulayım.
Dışarı ver, gelsene mal.
Dur la şurada belki diamond vardır.
Yere en alta baktın mı?
Aha.
İyi gel hadi.
Geliyorum.
Bir de bana item atarsın.
Geldim.
Ver bana çubukları.
Al sana bir de şunu vereyim gel.
Bekle. Kanka şeyin var mı zırhın?
Zırh var gel atayım. Hangi?
Ha?
Tam. Al.
Al, al kanka al. Ayakkabı var mı sende?
Zincir ayakkabı var.
Arayalım mı?
Biraz daha arayalım gel.
Dur ben envanteri şey diyeyim, düzeleyim.
Sen düzenle ben de şu chestleri soyayım. Bir bow bulsam var ya.
Aynen.
Şu sen geminin önündeki chestleri aldın mı?
En öndekini almadım.
En öndekini ben alayım.
Kanka hiçbir adam... Alsana demir kılıcını verdin mi?
En önde chest mi var la?
Kanka bir şey en altalara bakıyorum, sen adam geliyorum diye bak.
Hı hı. Şu sen geminin en arkasına baktın mı?
Burada bir sürü. En arkasında.
Aa bow buldum. Stick de buldum. Tamamdır.
Biraz daha bol bulursan bana söyle ha.
Ben bunu uzaktan adamları alırım yani. Bu gemiye daha gelmeye cesaret eden mi var? Kaç tane diamond'ım var kanka?
Bir tane.
Bir tane sende varsa bir tane de ben bulayım.
Sağ yok mu? Kanka senin kaç demirin var?
Bende hiç diamond yok. 3 demir var bende.
Bende de bir tane daha var. Ver bir ayakkabı yapayım.
Tamam.
Gel yüzeye. Şunları boşaltayım.
Sende kaç tane diamond vardı?
Bir tane.
Ha. Bot buldum sana iron.
Var bende. Ha, ayak şey bot mu?
Evet.
Ha iyi.
Tamam gel.
Gemiyi yakma, daha bitmedi işimiz.
Gel kanka.
Geminin en altına indin mi sen hiç?
Hayır. Sende ok var mı? Yay var mı fazladan?
Bir tane var.
Kaç tane?
Bir tane var diyorum diyor kaç tane. Çıkıyorum.
Yani bir tane var dedin yani var işte anlamında sandım. Versene. Bot.
Gel oğlum sana şey buldum.
Oğlum biraz gemiyi korumak lazım. Sen neredesin bir dakika bakayım.
Ben en tabandayım.
Taban mı?
Tabanda oğlum yani geminin içi.
Ha.
Dibi.
Gördüm seni. Bekle orada.
Gel de sana şey atayım. Kafalık bir de bot.
Ver. Ver.
Full, full demir ol. Gel. Al sana bot.
Kafalık verme.
Kafalığım var ya oğlum.
Al kanka. Yay arayalım. Şuradan biraz yemek alacağım oğlum ben biraz.
Ben buralara baktım yok.
Sana var mı bolca?
Bende bolca yemek var yani. Bayağı bir var. Şu gemiden çıkış merdiveni nerede? Ha burada.
Yukarıda adamlar var aşağıda.
Alayım onları dur.
Kanka diamond'ın yok mu bir tane ya?
Yok. O iki adam ben gördüm. Buraya gelmiyorlar, kaçıyorlar bebek gibi.
İyi. Ben şöyle biraz da dolanayım şuralarda. Buraları almamışsın ki.
Ben şu geminin arkalarına bakacağım.
Sen buraları almamışsın.
Nerelere?
En arkasını.
Arkayı aldım oğlum.
En arka.
Tamam işte. Çok chest olan mı?
En arkasında bir bayağı chest var.
Hiçbirini almamışım. Almıştım oğlum ya, ne yapayım? Bıraktım da oğlum ya. Ezik ezik item.
Kanka diamond yok mu be? Şu taş kılıcı alalım ki başkaları almaz.
Diamond yok abi.
Eğer bir diamond da bizi kovalarsa şunu alayım.
Kanka bekle.
Ona uzaktan çakarım.
Bende var ha olta.
Olsun. 10.
Durun ben şu chest'i bir boşaltayım da itemleri.
Abi diamond.
Hemen yap kendine değil mi?
Mal almamışsın ki sen. İyi ki de adam çıkmıyor ha. Emre çubuğun var mı?
Var.
Versene.
Vermiyorum lan.
Ya üf.
<laughs> Veriyorum gel.
Geliyorum.
Üste bir çıkayım da.
Aa yanındayım, arkandayım.
Abi. Al.
Sen şunu al.
Ma ben de vardı oğlum, ne yapıyorsun ya? Yap gitsin.
Sana da buluruz diamond kılıç.
Diamond kılıç istiyorum ben. Altın elma buldum.
Ne yapabilirim?
Bok ye.
Emre oradaki diamond'ı almamışsın ya.
Ben oraya baktığımdan emin değilim.
Baktım baktım diyordum.
Anlıyor musun ya? Dur la, şurada chest var la, ben gidip alayım onu, dur. Sen gelme, sana diamond kılıç var.
Emre sana bir sürü chest var mı? Şey bir sürü yemek var mı be?
Böyle binlerce yemek var. Altın elmam da var.
Versene kanka. Şundan var mı sende?
Var iki tane.
Ondan bana bir tane yardırsana.
Yok ya. Ben bir geminin üstüne çık.
Kanka yay arasana, yay yay.
Atmam.
Ha?
Ben uzakçıyım abi.
Aa, Ender Pearl.
Bende de var. Bende 3 tane var oğlum, sen ne konuşuyorsun? Ben nereye çıkacağım ki? Çıkacağım yer yok.
Kanka çıkalım, adam arayalım.
Çıkma.
Oğlum ben ayakkabı giymemişim.
Ya kazmasın işte o kadar yani.
Sen oğlum adamlar var dışarıda. Sen onlara bir bak, eğer geliyorlarsa bana haber ver. Senin bana attığın neredeydi? Şurada vardı bir tane be. Ha.
Anam düştüm. Adamlar gelemez diyorum gemiye halen daha diyor.
Emre
Oğlum chestler yenilendiğinde diamond çıkar yine.
altın elma var mı sende?
Var bir tane. Sen şu üstteki chestleri aldın mı?
Bende de. Aa adam var.
Hani? Gel alayım onu.
Bekle ben ışığı yakayım. Tamamdır.
Nereye?
Sen niye korkak diyorsun lan herkese? Emre belki adamda iyi itemler vardı. Kovalayak mı?
Bak alalım onu Teama. Gelsin Teama, sonra alacağız onu, tamam mı?
Tamam. Kanka.
Ha.
Senin şeyle ilgili, kanalla ilgili bir şeyler söylesene.
Benim kanala yakında atacağım. Yakında ama şimdi değil. Adam gel.
Oğlum gelmiyor ya, korkuyor. Bakalım nasıl duruyor. İyiymiş. Emre.
Ha.
Ama az konuşsana be. Gel abi buna vuralım ya. Ben gözlük alayım.
Bende yok mu mal? Sen dal. Ha.
Adamda bir diamond var Emre.
Tamam. Bir tane daha bulduk mu tamamdır. O diamond'ı da bana vereceğim.
Tamam hadi yemeğe gidelim de güvende olalım.
Gemiyi 2 dakika boş bırakınca hemen adamlar üşüşüyor çünkü. Za ben çıktım. <laughs>
Al. Al diamond'ı. Emre şunları yaksana.
Dur bana atma. Havucu niye yakıyorsun abi? Dur ben.
Şunu da yak ya, gerekmiyor.
Abi şu kömürleri alanla gıcık kapıyorum ha. Ya abi demirleri yaktı resmen.
Oğlum ne edeceğiz demiri?
Ben de yaktım.
Altın var mı sende? Bir de bana elma lazım.
Bir tane chest'e bıraktım.
Oğlum şey altın elma yaparız da.
Dur oradaki chest'lerde değil de aşağıdaki chest'lerde ben bakayım. Sen üstü koru da ben burada arayayım onları.
Senin. Tamam. Ben şu taş kılıçları alayım da birileri almaz.
Bir tane buldum. Heh.
Bize mi diyor lan? Bende bir tane elma var Emre.
Team gemideyim diyor.
Emre. Ne oluyor ya?
Oğlum kimseyi Team'a alma. Alırsan da öldür yani.
Bakalım yetiyor 1, 2, 3. Bilmiyorum ya. Sen bir tane bana altın versene kanka.
Bende 3 tane var şu an. Biraz daha arıyorum.
Bu arada arkadaşlar bilgisayar kasması durumu düzeldi. Yeni bilgisayarımı geriye aldım.
Anladık anladık. <laughs>
Artık daha fazla sürede video çekebiliyoruz değil mi Emre?
He aynen. Ben üste çıkıyorum. Dur. Üste nereden çıkılıyor?
Emre bu da benim ilk Hunger Games videom.
Evet öyledir.
Gelecek ama.
Gel. Ne istiyorsun sen? Al sana 4 tane.
Ha devam.
4 tane attım sana.
Ne? Ha tamam.
Şey.
Elma var mı?
Var.
Onları da ver bize.
Al 6 tane elma. Gel Allah'ın ayağına hizmet mi bekliyorum mal? Hizmet mi edeceğim sana şimdi bu
Dur şurada. Emre altın külçesi var ya. Onunla da yapılıyor. Ne yapılmıyor mu?
Ver bana yapayım ya.
Hayır hayır, altın külçesiyle yapılmıyor. Altın parçasıyla yapılmıyor muydu?
Ver bir sen.
Al. Al. Ve al.
Chestler yenilendi. Yardır yardır.
Mal bununla yapılmıyor, altınla yapılıyor.
Tamam biliyoruz işte, chestler yenilendi.
Ya boşu boşuna harcadın resmen ha.
Şurada Ender Pearl var bir tane benim. Şuraya koyayım.
Senin sesin az gelmeye başladı.
Şimdi. Şimdi.
Şimdi biraz daha iyi.
Sana bir çubuk aldım.
O yine az geliyor bak. Biraz bağır lan.
Şimdi.
Olmadı, dur sesimi açayım.
At.
Tamam şimdi iyidir. Diamond bulursan direkt bana ona göre. Dur sen gemiyi koru, ben diamond arayayım.
Ben arıyorum şu an en altlarda.
İyi sen ara, ben gemiyi.
Aa, bir diamond buldum. Tamam.
Tamam ver bana.
Tamam gel.
Ben crafting'deyim, gel.
Geliyorum.
Ayağına kadar gelemem.
Gelme zaten.
Gel oğlum.
Geliyorum.
Deathmatch başlayacak diye korktum lan ya. <laughs>
Ters taraftan gidiyorum böyle. Crafting'e geliyorum. Son hızla.
Vallahi mı?
Geldim geldim geldim.
Gel at.
Al. Al sana, al sana kurban olsun.
At. Var oğlum bende stick, gerek yok. Normal gold'un var mı senin?
Gold yok. Bulurum ama şimdi.
O zaman susacaksın. Dur şunu yakayım bir. La burada yanmıyor. Aşağı gideyim de yakayım şu demir kılıcı. Yan. Burada da yanmıyor.
En altta yanıyor.
En altta yanıyor, biz de biliyoruz. Tamam. Yemek yiyeyim. Sen gemiyi koru da bir, ben inventörü bir düzenleyeyim böyle. Şekil vereyim biraz.
Ben de düzenlenmiş.
Tamam. Verdim ben. Kanka gel bulak şimdi.
7 kişi yaşıyor lan.
Sen yemek mi yiyorsun? Ne yapıyorsun?
Chocolate.
Hani çak mı diyeceğim. Çak. Lan ne vuruyorsun?
Ha bundan vuruyor.
Vurma. O bile kötü. Ha gold buldum bir sürü. Tamam ben yapıyorum. Sen gemiyi koru.
Bana da yapan.
Ben de var oğlum bir tane.
Bende 2 tane var.
Altın elma mı?
Evet. Lan düştüm aşağı.
Tamam bende de iki tane var.
Nasıl 2 tane be? Yetmiyor mu da?
Yaptım bir tane, 2 2 tamam. 2 sende 2 bende abi.
O zaman ben mi öldürmüştüm ama? Evet.
Gidiyorum tamamız, diğer gemiye gidelim.
Dur.
Hadi diğer gemi de kesin kötüdür hadi.
Tamam hadi diğer gemiye.
Gel.
Dur la.
Kanka ok var mı ok? Şey yay pardon.
Yayın var da şeyim. Yani bir tane var, veremem.
Ben bulayım şurada.
Sen bul da ben gemiyi koruyorum şimdi. O adam var la diğer gemide.
Olsun alırız.
Ha geliyor buraya doğru.
He he.
Elindekini gösterme kanka.
Göstereyim tamam, geliyorum yanına. Neredesin?
O karşı gemide Team var.
İki tane mi?
Galiba Team gemideyim diyor ya.
Sorun yok oğlum. Bakalım ellerinde ne var gel.
Umarım yani Diamond kılıcı yoktur da.
Aa demir kılıçları var. Gel alır. Aa ikisi kavga ediyor gel alalım.
Sen git, ben de atlıyorum. Fıç. Elimdekini gösterme. Elindekini göstermeden alttan alttan dalacaksın. Alttan alttan vuracaksın. Alırlar.
Omba bende çok lag var.
Bende artık yok.
Şu adamı alalım.
Dal. What?
Sen göz at.
Check it, go. Dal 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 dal. Anam adam göz atıyor.
Sen de at.
Attım. İşe yaradı da denemez yani. Aha adamın önüne geçtim. Adama vuramadım. Adam öldü.
Tamam sen gel.
Ben öldürseydim daha güzel.
Gelelim de diğer gemiye gidelim mi? Bot yaparız demirden.
Anam oğlum bana bir koysalar gebereceğim. Dur bir yemek yiyeyim.
Gördüm seni tamam gel yanıma.
Dur şurada Ender Pearl var, onları alacağım ben. Dur bir. Gelin.
Geliyorum yanına.
Tamam. Tamam üstte bir şey yok, in aşağı. Dur şimdi. Şu itemlarımı atayım da sen benim bir koru.
Aa gitme.
Oh yes. Aldık oğlum aldık, bunlar kolay. Lan canım az.
Tamam geliyorum. Sana bir şey yapamazlar.
Bana bir şey yapamazlar zaten, ben cadıdayım. Cadıdaki adam. Tamam. Canım dolduğu gibi de alacağım. Birine sen dal, birine ben.
Emre ben de çatıya geliyorum.
Gel. Burada plan kurak.
Tamam. Geldim. Bağırma oğlum ya.
Vururlar.
Tamam aldık aldık tamam.
Biz aldık da oğlum kim alacak?
Ana bir adam daha var oğlum.
Ben mi alacağım sen?
Sen diğerini al ben şunu alacağım.
Hangisi?
Şu. Zaten şunu ikimiz alan diğerini canı az.
Tamam hadi. Allahu Ekber. Anam diamond kılıç. Aa! Aa!
Ay bana dalmaya geliyor, ben kaçıyorum.
Adam öldü mal gibi. Şunu da alalım.
O güzel. Diamond kılıçlı öldü değil mi? Öldür onu. Sakın ölme bak.
Ölebilirim. Belki.
Pat pat pat. La vuramadım bile.
Kaç kişiyiz? İki, tamam, aldık maç.
Tamam. Şimdi kim kazanacak?
Bekle. Bekle la.
Ben kazanacağım. MK.
Bekle de. Abim de izliyor burada.
Güzel. Seni alacağım şimdi.
Şimdi yakma arkadan ha.
Yok. Ben öyle yapmam. Ben öyle adam değilim. Ben adam gibi adam. Bir tane diamond var, yakıyorum. Evet. Tamam hadi.
Bekle. Baş. Bekle. Dur yemek yiyeceğim.
Başımı ye. <laughs>
Başladı.
Hemen yak. Bende de var. Pat. Pat.
Sıyrılan adam iş başında.
Pat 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 pat. Sende hack mi var lan?
Yo.
Daha ne? Bu kadar hızlı vuruyor.
Kaç.
Ana!
Benimle uğraşmayacaksın dostum.
Dur abi dur dur. Yemek yiyeyim. Dur dur dur. Vurma. Lütfen vurma. Vurma vurma. Oğlum ipne ya.
Ne?
Vurma. Vurma dur.
Dur Enes dur.
Öyle yaparsan tabii söverler canım. Hiç söveceğim yoktu ama dur lan.
Dur oğlum dur. Başladı. Hadi baş.
Dur lan başlamadı dur ya.
Ne iyiydi canın dolsun değil mi?
Dur da.
Alakası yok, gel.
Senin canın doldu değil mi? Abi bir git ya sen malsın.
Ana!
Za.
Ya Emre ya niye uzattın oğlum?
Böyle.
Evet.
Hadi bir el daha.
Ha?
Evet arkadaşlar, bunu burada bitiriyoruz. İyi günler. Abone olup beğenmeyi